Şu tatil, okullarda bir tatile girdi. Bıktım artık. Ya arkadaşlarımı göreceğim ama bir türlü de göremedim. Neyse. Ee, anne ne yapıyorsun? Kızım bizim kedi gene girmiş suya. Ne yapayım artık? Çıkmıyor da. Onu çıkartırım ben şimdi. Dur kızım dur. Suyun içine gireceksin değil mi? Evet. O üstündeki kaç lira sen biliyor musun? Allah'ım onu kaç liraya aldık biz? Kızım tamam sen de çık artık şuradan. Ya anne kankamla konuşuyorum, biraz sessiz olun. Ya evet kanka öyle işte, biliyorsun durumu yani. Evet öyle. Ya tabii ki de geleceğim. Evet tabii ki de. Aa, gene nereye gideceksin bakayım sen? Anne. Ya işte telefonla konuşuyorum anne. Ya şey Luna Park'a gideceğiz, anlaştık kızlarla. Ne, beni de getireceksin değil mi? Git kendi kankalı, kankalarına. Ay kanka sana demedim ya. <laughs> Tamam. Tamam geleceğim. Kıyafet seçerim birazdan. Ben çıkar birazdan. Ya anne. Ya kızım boş ver, götürmüyorsa götürmesin. Senin kankan yok mu zaten? E var da ya benim kankalarım hiç beni bir yere davet etmiyor. Çok sıkıcılar. Of kızım. Hadi gel biz de şu kediyi kurtaralım şuradan. Girdi bir daha çıkmıyor. Ay çok ıslak. Kızım şunu çabuk banyoya götür, yıkat şunu, yıka. Ya da kurula şunu. Anne kurulayım. Gel kızım. Üstündekini çıkar ilk önce. Çıkardım. Hadi gidelim. Şu kıyafette o kadar para verdik. Bir zahmet değerini bilsin. Götüreyim şunu odasına koyayım ya da gelince giyer. Anne patiyi kuruladım. Tamam kızım. Şunu bir giy bakayım üstüne. Aa pati. Ay, tamam iki dakika şunu giyeyim. Aa. Anne bu sesler ne? Baban evi süpürecek kızım. Ya da temizlikçi gelmediği için bugün babam süpürecek evi. Ha tamam o zaman. Şimdi düzgün de giyemedim ama neyse böyle kalsın. Kızım hava çok sıcak, düzgün giy onu. Hem o bunun için yaramıyor. Üf, tamam. Heh, giydim anne. Oldu mu? Oldu oldu. Ben de şurayı süsleyeceğim. Hii, anam Yunus Yunus.
Ay süs koyduğumuz şey ıslandı ya. Kafası ıslanmamalıydı. Suyun sesi çıkarıyordu bu da. Ay ıslandım ben de. Uf. Hadi kızım. Anne. Oh ya lütfen ama. Kızım neyine lütfen ya? Neyine lütfen? Anne ben de ablamla Luna Park'a gitmek istiyorum. Hayır izin vermiyor zaten ablan. Neden gideceksin ki? Neyse benim işlerim var kızım. Ay aşçı geliyor mu? Hayatım aşçı geliyor mu? Yok hayatım gelmeyecekmiş bugün. Ya of annem de yemek yapacak. Annem çok kötü yemekler yapıyor. Bari aşçıya haber vereyim. Ay ıslanmış burası. Peçete getireyim. Ay direkt mi ıslandılar? Ne kadar da büyük su birikintisiymiş bu da. Neyse şunu çöpe atayım. Ne oldu kızım? Bir şey yok anne. Ah nereye? Ha şey aşçıya haber vereceğim. Neden kızım? Şey yemek ve temizlik yapsın diye. Kızım aşçı temizlik yapar mı? Abi bir de neden aşçıya haber vereceğim? Ben bugün yemek yapacağım. Yok anne yok, sen uğraşma şimdi. Senin bir sürü gücün var. E bir de sen işe gitmeyecek miydin? Aa! Ay! Hayatım ben çıkıyorum. Dur çantamı alayım. İşe gitmeyi unuttum. Of anne of. Neyse arayayım bari. Aa merhabalar. Merhabalar, ne olmuştu acaba? Şey siz e, kimdiniz? Ben şey e... Ay annemin adından bahsetsem kendi adımdan mı? Evet kimsiniz? E, e, şey benim adım Köpü. E, siz yeni müşteri misiniz? E, hayır. Fürü, Firuze Hanım'ın çocuğuyum ben. E, şey çocukları maalesef kabul edemiyoruz. Şey annenize haber verir misiniz? Şey benim annem işe gitti de e, ben sizden yardım isteyecektim. Bugün gelemiyormuşsunuz da lütfen gelebilir misiniz? Ah tamam, işimi boşalttım zaten, birkaç saatlikti. Tamam lütfen gelin. Tamam efendim, kaç saat duracağım? E, sabahtan akşama kadar. Ah tamam, biraz fazla para alırım ama. Tamam onun sıkıntı yok. Ah bitti. Ay geliyor, çok mutluyum. Sonunda.
Annemden yemek yapmasından da kurtuldum. Kızım kızım. Ay ne oldu anne? Kızım şu aşçı haber ver de akşam gelsin. Ay çantam düştü. Ben yemek yapamam. Zaten işten gelince çok yorgun oluyorum. Hemen yemek yemem lazım. Aşçı ara da gelsin. Tamam anne, ben o işi hallederim. Tamam bak hallet. Hallettiğin zaman beni ara. Hadi ben çıkıyorum. Tamam anne, görüşürüz. Görüşürüz kızım. Aa, annemin elindeki benim telefonum muydu? Anne dur, anne dur, anne dur, anne. Ya kızım ne oluyor? Anne benim telefonumu götürüyorsun. Ay pardon kızım dur. Kızım benimkini getirsene. Tamam. Anne vallahi benimkini götürüyordu. Aha bak tam burada buradaymış. Herhalde benimki de buradaydı. Karıştırmış olmalı. Getirdim anne. Ay çok teşekkürler kızım. Hadi görüşürüz. Görüşürüz anne. Oh, gitti. Bugün ne yapsam? Ya tam geleceğim kızım. Ah. Ya benim giyeceğim tişört kardeşimin üstündeydi sanırım. Başka böyle lüks bir kombinle geleceğim. Tamam. Abla. Ay burası neden bu kadar karanlık? Abla neyle geleceğim dedin sen bakayım. Ay kardeşim boş verin. Ya ben bir yere gitmeyeceğim bugün. Luna Park'a gitmeyeceğim. Canım istemiyor. Yok duydum daha demin. Gideceksin ve Luna Park'a falan gidecekmişsin. Duydum hepsini. Şimdi söyle bakalım nereye gidiyorsun? Ve benim kıyafetim üstümdeki sana ne? Ya kızım dedim ya sana. Bir yere gitmeyeceğim bugün. İptal oldu. Kankam işi çıkmış. <laughs> Bana duygu sömürüsü yapma. Bir yere gideceğini duydum. Ya sana ne? Allah'ım. Ne yukarı çıkacağım ben ya. Bu arada sana ne yani nereye gideceğimden? Ay tacım düştü. Uf, alırsın her şeyi. Çok güzelim, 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 çok güzelim.
<laughs> Of, çok güzelim. <laughs> Ay, beni böyle tarzımı çok beğenirler. Yani kızlar yani. <laughs> Ay çok güzelim, çok güzelim, çok güzelim, çok güzelim. Ben de geleceğim. Hayır gelmeyeceksin. Geleceğim. Hayır gelmeyeceksin. Ya, uf. Babam nerede? Baba. Efendim kızım. Dur baba, sana bir şey söyleyeceğim. Ne söyleyeceksin kızım? Üf, ne oldu kızım? Ya baba. Ya ne oldu kızım? Ya baba, ablam beni partisine götürmüyor. Ne yapabilirim? İşim var kızım benim ya. İşim var, gücüm var. Ya of baba. Beni bu burada evde dinleyen mi var? Oh, bu da iyice şımarttık. Patron arıyor. Evet patron. İşe geç kaldın, neden gelmedin? Hani bugün evde çalışacaktık ya patron. Ha tamam, kimse gelmedi. Herkes tek arayayım dedim. İlk önce senden başladım. Hiç kimse işe gelmeyecek patron. Sen de gelmeyecektin hani. Ay unutmuşum. Tamam hadi kapat. Tamam patron. Anam. Şey düşürdüm patron, dur ha, kapatıyorum. Taşlar da düştü. Ay. Evden çalışmak da çok iyi ya. Baba. Ay. Ne oldu gene? Ya bana şey alabilir misin? Bilgisayar. Kızım dört tane bilgisayarımız var. Ne- neden daha çok istiyorsun? İki tane tablet, dört tane de ya da beş tane de telefonumuz var kızım. Ya baba, ablam bana iki bilgisayarı da kullandırmıyor. Öf kızım. Şurada bilgisayar var, onu kullan. Bu mu? Baba bu Apple. Apple Watch istiyorum ve Apple Watch olmadığın için bu da çalışmıyor. Apple olsun kızım ya. Çalışır her türlü. Of baba. Bak çalışmıyor, çalışmıyor, çalışmıyor işte. Of. Hiç benim sözümü dinleyen burada yok. Bir gün herkese göstereceğim. Bunu nasıl başarabileceğimi göstereceğim. Hı. Arkadaşlarımı arayayım ben de. Onlarla birlikte dışarı falan çıkarım. Hmm. Aa. Kimin telefonu bu ya?
Aa, benimki çalıyormuş. Alo kanka. Ya kanka gelsenize ya bugün. Ya bizim eve gel lütfen. Kanka ya ben de tam seni arayacaktım. Bugün dışarıda gezelim mi? Kanka olmaz. Annem ya sizin eve ya da benim eve izin veriyor. Bizim eve. Yok kanka siz bizim eve gelin. Tamam geliyoruz. Hadi görüşürüz. Görüşürüz. Bu söz iyicene yakınlaşmaya başladı. Ben, ben buradayım. Anne beni döver. Anne saat kaç? Oo, saat beş olmuş. Neyse sıkıntı olmaz. Ben de şuraları bir düzenleyeyim. Şurada film izleriz. Ne iyi olur ya. Ay film keyfi. Bilgisayar alayım. Heh, şurada. Ay bilgisayar içeri girme sakın. Pişt, pişt. Kızma pisi. Aa, bu da her şeye kızan bir kedi oldu. Neyse şuradan filmimizi de seçelim. Hmm, ne izlesek? Kırmızı Panda. Kızıl Panda değil miydi onun adı? Neydi adı? Ee, Red bir şeydi. Heh, tamam. Tamam. Ee, buna şimdi e, o zaman bunun kızın adı sanırım Meymey'di. Evet izlemiştim. Ay, ekran çok bulanık gözüküyor. Heh. Bunun filmi Aa, Mart bir Mart'ta yayınlanmış. Ay daha iki yıl olmuş yayınlandığı. Hmm. Neymiş? Turn Ring Net Red'miş. Bunu o zaman tıklayayım. Tamam. E, girmedi. Ya neden girmiyor? Herhalde içerik şeyi. Neyse boş vereyim. Kızlar gelince zaten seyredeceğiz. Tamam şimdi kızları beklemek kaldı. İnşallah herkes gelir. Aa ne kadar da hızlı. Hoş geldiniz kızlar. Tamam geçin geçin. Tamam geçtim. Buraya mı geçelim? Evet kızlar ben hemen geliyorum. Yumuşacık. Bak.
Eviniz gene değişmiş. Ay eviniz muhteşem. Aa, merhabalar. Merhabalar kızlar. Ne yapıyorsunuz bakayım? Burada film izleyeceğiz. Tamam. Hadi hadi geçelim. Tamam o zaman. Bir. <laughs> Çok eğlenceli olacak. Oh. Neden herkes yatıyor ya? Ayakta dursanız zaten film izleyeceğiz. Yat yat güzel. Ay tamam. Ay şu oyuncakları çıkarsa mıydık? Köpüğü sana yer kalmayacak gibi. Kızlar bir şey olmaz. Şu kediyi besleyeyim hemen geliyorum. Ay. Aferin sana. Tamam başlattım. Ay. Bir saat sonra. Oh, sonunda bitti. Kitty. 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 Ay ay. Ay ne oldu? Bitti, bitti mi? Bitmiş. Ay uykum gelmiş ay. Kitty kız iyi misin? Uyumuşum ya. Ay. Bu kadar da olunur mu Kitty ya? Ay vallahi. Ben de uyudum aslında. Bölüm ama sanırım otuz dakika uyumuşum. Kızım ne diyorsunuz? Film harikaydı. Neden izlemediniz? Keşke izleseydiniz. Ben hepsini izledim. Çiçek. Ay burası çok rahattı. Ya. Gerçekten. Hadi kızlar yukarı çıkalım o zaman. Hadi gelin. Geliyoruz. Okey. İngilizce öğreniyoruz ama bu kadar da değil. Hadi gidelim. Tamam. Kızlar şimdi yuvarlak olun. Ne alaka? Çok alaka hadi. Bir şey söyleyeceğim o yüzden. Ay tamam. Ben de yuvarlana yuvarlana. otuz kere dağdan kayarsan alışkanlık olarak yuvarlanırsın zaten Çiçek. Doğru söylüyorsun. Bakın şimdi. Yukarı çıkacağız. Ya odada duracağız ya da salonda. Hangisi? Salon olsun. Oda. Oda. Ay ben böyle konuşmuyorum ki. Oda. Salon olsun bence. Ben ikisinde de kararsız kaldım. Ee, iki kişi de salon dedi, iki kişi de oda dediği için. O zaman oylama. Siz ikiniz taş kağıt makas yapın. Siz ikiniz de yapın. Ben kenar çekiliyorum. Tamam.
Taş, kağıt, makas. Ben kazandım. Üç el daha yapacağız. Üf, aynı. Taç. Ay, taç dedim. <laughs> Ay. Taş, kağıt, makas. Oley oley. Oley sonunda ben. Taç. Ta Ay, konuşamıyorum. Ben de aynı şekilde oldum. Taş, kağıt, makas. Oley gene ben kazandım. Gene ben kazandım. Ya of. Bu oy kazanmam lazım. Aa. Taş, kağıt, makas. <laughs> Tamam ben kazandım, kenardayım. Aynı. Ya of. Ben kaybettim. Neyse ikiniz yaparsınız ya da. İkinizden biri yapacak. Evet. Taş, kağıt, makas. Ben kazandım. Uf. Taş, kağıt, makas. <laughs> Benim. Aa, sen neyi seçmiştin? Odayı. Ay tamam gene gel yapıyoruz. Bize biz yapalım mı? Yok yaptık biz, kenar çekilelim. Kaybedenleriz aşko. Ya. Hadi bakalım. Taş, kağıt, makas. Makas, makas. <laughs> Taş, kağıt, makas. Ben kazandım. Taş, kağıt, ay, makas. <laughs> Uf. Yine ben kazandım. Ya of, taş yapmayacaktım. Taş, kağıt, makas. Hmm. Ya of, o da çok sıkıcı. Nasıl odayı seçersin? Ama ne yapayım, ben kazandım. Oley odadayız. Ya of. Hadi o zaman kızlar çıkalım. Tamam. Çıkamıyorum. Kanka burası kilitli gibi. Değil değil. Ay tamam. Sonunda çıktım. Ee, burası oturma odası mı? En üst kata çıkın, en üst kata. Ben de çıkayım bari. Neden sıra sıra çıkıyoruz? Çünkü merdivenden düşebiliriz. Aa, sağ ol Kitty. En son sen mi çıkacaksın? Ben çıkayım. Ben uçarak çıkmak istiyorum. Tamam. Teşekkürler. Herkes sanırım üst kata çıkacak. Ama ben tırmanacağım. Aa! Tırnan, tırmanma becerim çok kötü. Uçacağım. Ya da denemeden vazgeçilmez.
Neyse sıkıntı yok. Gene gene gene. Anam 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 ay anam. Neyse bu sefer hafif düşüş. Gene. Hadi Çiçek. Tamam şu ipten dolanıp çıkacağım. Ay. Ya. Oldu çıkıyorum. Ah! Uf, uçmam lazım orada. Düşerken uçacağım. <laughs> Alayım. Neyse uçacak geliyorum. Geliyorum. Hiç odada böyle bir şey olacağını düşünmemiştim. Vallahi biz biliyorduk zaten. Evet. Değil mi Çiçek? Evet Berna. <laughs> Oh, çok güzel. Neden karanlık? Bilmiyorum. Korku filmi ya bu. Evet o yüzden de olabilir. Anne alt tarafı arkadaşımla dışarı çıktım. Senin arkadaşınla dışarı çıkmana. Ayıp ayıp. Anne ne ayıbı ya. Gel bakayım şunu çabuk üstünü değiştir çabuk. Kıyafetim de düştü. Neyse. Şu taç da. Aslında güzel gözüktürüyor. Ama bu bana olmuyor. Ah. Sinirlendirdin beni. Telefon sana bir ay yasak. Allah'ım. Sinirlendirdi de beni. Ya anne. Hayatım ne oldu? Çocuklara izin verdim ben. Sen izin vermiş olabilirsin ama ben vermedim. Ya ben verdim. Çıksın eğlensin. Daha kaç yaşında o kız? Büyüsü. Büyüdü bir de yani. Kız on sekiz yaşında. Olabilir. O benim çocuğum. Benim iznim dışında hiçbir şey yapamaz. Uf, tamam bari karışmayayım. Anneyle kız kavgasına karışılmaz. Heh, oldu mu anne? Çıkarttım, istediğin gibi oldu mu? Oh çok güzel işte. Allah'ım. Hadi çıkıyoruz. Nereye? Ben çıkıyorum. Kardeşini alacağım. Acaba kardeşim nerelerde? Telefonu, telefonu suya atacağım. <laughs> Oh. <laughs>